Petroturk TV'den herkese merhaba, ben Gözde İmlik. Bugün yeni bir merak edilenler içeriğiyle karşınızdayız. Daha önce ele almadığımızı fark ettiğimiz ve fazlasıyla ilgi çekici bir konuyu işleyeceğiz bugün. Biyometan. Biyometan nedir? Biyometan ev atıkları, bitkisel atıklar, gıda sektörü atıkları ve hatta sanayi atıklarından biyogaz oluşması ve daha sonra biyogazın saflaştırılması ile elde edilen %100 yenilenebilir enerji kaynağıdır. Saflaştırılma sonucu gazdaki metan oranı %98'e çıkarılmakta ve biyogaz bu özellikleri doğalgaza benzediğinden araç yakıtı ya da ısınma için kullanılmakta. Ayrıca biyometan toksik olmayan bir gazdır. Biyogaz enerjisi nedir? Biyogaz doğal olarak organik atıkların ayrışmasından üretilen bir tür biyoyakıt türüdür. Bitkisel, hayvansal, evsel ve endüstriyel atıklar gibi organik maddelerin oksijensiz bir ortamda parçalandıklarında öncelikle metan ve karbondioksit olmak üzere bir gaz karışımı açığa çıkarırlar. Bu ayrışma anaerobik bir ortamda gerçekleştirildiğinden biyogaz üretim süreci anaerobik sindirim olarak da bilinir. Anaerobik sindirim organik maddeyi parçalamak için fermantasyon işlemi kullanan doğal bir atık enerjisidir. Biyogazdaki metan içeriğinin yüksek olması nedeniyle biyogaz yanıcıdır ve bu nedenle derin mavi bir alev üretir ve bir enerji kaynağı olarak kullanılabilir. Biyokütlenin biyogaz tesislerinde işlenmesi sonucu temelde 3 çeşit çıktı alınır. Elektrik enerjisi, ısı, organik gübre. Biyogaz çevre dostu bir enerji kaynağı olarak bilinir çünkü aynı anda iki ana çevre sorununu azaltır. Her gün tehlikeli düzeyde metan gazı salgılanan küresel atık salgınını yok eder. Küresel enerji talebini karşılamak için fosil yakıt yerine yenilenebilir enerjiden sağlar. Organik atıkları enerjiye dönüştürerek doğal maddeleri verimli kaynaklara dönüştürür. Biyogaz üretimi katı atık depolama alanlarını kirletebilecek atık maddeleri azaltır. Atık su arıtma tesislerinde toksik kimyasalların yayılmasını önler ve atıkları yerinde işleyerek para, enerji ve malzeme tasarrufu sağlar. Biyometan gerçekten yeşil enerji midir? Biyogaz, kütle olarak adlandırdığımız organik maddelerin oksijen yokluğunda biyolojik olarak parçalanmasıyla meydana gelen gaz karışımıdır. Biyogazın biyojenik materyalden ayrışmış olması bir çeşit biyoyakıt olduğunun göstergesidir. Biyogazın ısıtma ve soğutma işlemlerinde direkt kullanılabilmesinin yanında güç üretiminde kullanılabilir olması ya da doğal gaz kalitesine kadar saflaştırılabiliyor olması özellikleri de bulunuyor. Biyogazın saflaştırılmasıyla gaz büyük oranla metan içerikli hale geliyor ve biyometan olarak adlandırılıyor. Yenilenebilir enerji elde edilen enerjinin kaynağının sürdürülebilir, varoluş hızının yok ediliş hızına eşit veya daha fazla olduğu ve tükenmediği enerjidir. Fosil yakıtlar gibi doğada yok olan ve karbon emisyonu yüksek enerji kaynakları yenilenebilir enerji sınıfına girmemektedir. Yenilenebilir enerji kaynakları başta güneş olmak üzere rüzgar, jeotermal, hidroelektrik ve biyokütle olarak sınıflandırılabilmektedir. Biyogaz üretiminde biyokütle kullanılması biyogaz enerjisini yenilenebilir enerji sınıfına dahil etmektedir. Biyogazın enerji dünyasında serüvenine bakalım.
Biyometanın Avrupa'da kullanımının yaygınlaştırılması son dönemde oldukça hızlı ilerliyor. Isınmada doğal gaza olan bağımlılığı azaltmak ve 2020 yılında ulaştırma sektöründe kullanılacak olan enerjinin %10'u yenilenebilir enerji kaynaklarından olacak hedefiyle yapılan çalışmalarda biyometanın teknolojisinin kullanımı yaygınlaştırıldı. Avrupa Biyogaz Birliği'nin yayınlamış olduğu 2015 yılı biyogaz raporuna göre Avrupa'da 2014 yılı sonu itibariyle 367 adet biyometan üreten tesis bulunuyor. Almanya, İsveç ve Birleşik Krallık tesis sayısı itibariyle önde gelen ülkelerden. Ülkemizde biyometanın hem araç yakıtı hem de evlerimizde sanayide doğalgazın yerine kullanılması için bazı mevzuatsal değişikliklerin yapılması gerekiyor. Ayrıca teknik altyapının oluşturulması gerekiyor. Örneğin araç yakıtı olarak kullanılacaksa biyogaz tesisinin yakınlarına saflaştırılma ve dolum tesisleri yapılmalı. Enerjinin kullanımında doğalgaza olan bağımlılığımızı azaltmamızı sağlayacak, Paris Antlaşması'ndaki karbon emisyon azaltma hedefimize ulaşmamıza katkı sağlayacak olan biyometan teknolojisi ve uygulamalarının daha çok gündeme gelmesini temenni ediyoruz. Bugünlük içeriğimizin sonuna geldik ve gelecek programlarda yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.